Öyleyse bütün her şeyin sonu Allah'a varacaktır. Necm suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesi. Doğrusu güldüren de ağlatan da O'dur diyor. Tabi güldüren de ağlatan da Allah'tır. İnsanların Allah-u Teala'ya vermiş oldukları ahitleri nispetinde dünya alemini yaşayan insanlar kendi kaderleri içerisinde sevap ve günah yükü sermayesiyle ahirete intikallerinde kimin sevap yükü fazlaysa o günün mutlak hüküm sahibi olan Allah tarafından güldürülecek, yüzleri de ak olarak varis kılındıkları cennetlere dahil olacaklardır. Kimin de günah yükü fazlaysa Allah'ı ve ahireti inkar ederek Rablerinin huzuruna çıkmışlar ise onlar da o günah şiddetinde muhakkak ki vahlanarak ağlayacaklardır. Bunların korkudan gözleri gök mavisi gibi dışarı fırlayacaktır. İşte Allah'tan başka bir ilah daha olmadığına göre ancak bu kainatın mutlak hakimi olan Allah insanların yaptıklarıyla ve onların kazandıklarıyla ellerinin karşılıklarıyla her nefsi hesaba çekecek. Allah'ın adaleti karşısında kimi gülecek, ahiret aleminde Allah-u Teala'nın adaleti karşısında kimi gülecek, kimi de ağlayacaktır.